Yargı yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza geçelim. Her seferinde Kadir'in karanlığa biraz daha yakınlaşmasına Yekta büyük bir karar vermek durumunda olacağını söyleyebiliriz. Henüz neye bulaştıklarını tam da anlayamayan Osman, Can ve Çınar ise halletmek zorunda oldukları görevler için sıkıştırılmaktadır. Diğer yandan ise Merdan Defne ile ilgili ilginç de hoş da olmayan bir gerçeğin peşine düşecek. Nil'in, Filiz'in ve Dilek dosyasında atacağı adımlar ve sonuçlar herkesi hayrete sürükleyecektir. Evladının yokluğuyla sınanan Ceylin ise artık kendisiyle ilgili büyük bir sınav ve durum zorunda kalacaktır. Ceylin ve Ilgaz'ın sadece Mercan'ı bulmakla bitmeyecek olan yolculukları henüz daha yeni başlamıştır. Ve artık kızları Filiz'de fiziki ve duygusal olarak ayrılmak ve beraberinde çok zorlu bir süreci artık devam etmesi için şimdi kızları da artık birlik olmak ve her zamankinden daha fazla kenetlenerek mücadele vermek zorunda olacaklarını da söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.